Merhabalar, bugün iki fonksiyonun bölümünün türevinden bahsedeceğiz. Gücüm yeterse iki farklı ispat vermeye çalışacağım. Ee, önce en temel, en ilkel haliyle inceleyelim. Ee, teorem nedir? Teoremi yazalım. Teorem bize diyor ki f ve g A'da türevlenebilir ve G A sıfırdan farklı ise f bölü g de A'da türevlenebilir. F bölü G'nin A'daki türevi f türevi A çarpı G A eksi F A çarpı G türevi A bölü G A'nın karesi. Yani e, çarpımın türevinde hatırlarsanız birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türeviydi. Bölümde ise birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci, arada eksi var, e, eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü G A'nın karesi. İkincinin karesi şeklinde düşünebiliriz. Bunu iki şekilde ispatlayabiliriz. Birinci e, yöntem, önce böyle bir ifadeyi ispatlayabilmek için bir teoremden daha faydalanmak istiyorum. Yani bir bölü G'nin türevinden bahsedelim önce. bir bölü G A'nın türevi ne anlama gelir? Eğer bunu anlatabilirsek daha sonra zaten bu ifadeyi F çarpı bir bölü G'nin A'daki türevi olarak gösterip çarpımın türevinden faydalanabiliriz. İkinci kanıtta da eğer e, yapabilirsem, yani çok uzun olmazsa ikinci kanıtta da doğrudan e, tanımdan faydalanarak doğrudan bunu incelemeye çalışırız. O zaman hemen ikinci teoremi, yardım alacağım teoremi yazayım ve önce onu ispatlayalım. Onu ispatladıktan sonra zaten bu çok kolay olacak. Teorem burada da bize diyor ki G A'da türevlenebilir ve G A sıfırdan farklı ise bir bölü G de A'da türevlenebilir. bir bölü G'nin A'daki türevi eksi G türevi A bölü G A'nın karesi. Önce bunu ispatlayalım. Ee, teorem bir diyelim buraya. Teorem bir, teorem iki. O zaman önce teorem ikinin ispatıyla başlayacağız. Kanıt. Şimdi neyi göstermek istiyorum? bir bölü G türev A eşittir. Tanımdan faydalanacağım tabii ki. Ne diyeceğim? Limit h sıfıra giderken bir bölü G A artı h eksi bir bölü G A bölü h. Burada önemli bir durum var. Ee, bir bölü G A artı h yazdık ama böyle bir şey anlamlı mı, tanımlı mı? bir bölü G A artı h tanımlı mı? Bunu, e, bundan emin olmam gerekir. Tanımlı olduğunu biliyorum. Nasıl bilebiliyorum? G A'da türevlenebiliyorsa süreklidir. G A da sıfırdan farklı olduğuna göre G'nin A'nın çok küçük bir aralığında sıfırdan farklı değerleri vardır. Yani burada A'nın çok küçük dahi olsa bir aralığında tanımlıdır. bir bölü G A artı H'tan bahsedebiliriz. Bu ifade anlamlıdır diyebilirim. Şimdi o zaman buraları bir toparlayalım. Şöyle yapacağız. Limit H sıfıra giderken bir bölü G A artı H eksi bir bölü G A bölü H. Burada aslında payda eşitleyeceğim sadece. Şurayı çekiyorum. Limit H sıfıra giderken G A eksi G A artı H bölü paydada ne olacak? H çarpı G A çarpı G A artı H. Şimdi bakınız şurada bana bir e, bir ipucu verdi aslında. Burayı eksi parantezine alacağım. Ve paydaları ayıracağım. Limiti dağıtacağım çarpım durumunda. Yani şu ifadeyi bir bölü G A çarpı G artı H şeklinde yazacağım. Limitleri dağıtarak. Bu adımı da göstereyim hatta. Limit H sıfıra giderken G A eksi G A artı H bölü H çarpı limit H sıfıra giderken bir bölü G A çarpı G artı H şeklinde dağıttım. G A çarpı G A artı H. Ve, ve neredeyse bitti. Umarım okunuyordur. Biraz zor yazdım orayı. G A çarpı G A artı H. Ee, şurayı eksi parantezine aldığımızda, şurayı eksi parantezine alırsam eğer, burada ben limit H sıfıra giderken şöyle yapalım. Eksiyi dışarı atacağım. G A artı H eksi G A bölü H elde edeceğim. Burada da aynen limit H sıfıra giderken bir bölü G A çarpı G A artı H var yine. Burada aslında ne elde etmiş olduk? Şu ifade, şu ifade bana G A'nın türevini verecek. Eksi G A'nın türevi, şuraya yazalım. Eksi G A'nın türevi, eksi G türev A bölü H sıfıra giderken G A artı H da G A olacak. Neden? G'nin A'da sürekli olduğunu biliyorum. Türevlenebilir olduğundan ötürü. Yani burada aslında G A çarpı G A var. G A'nın karesi. G A kare. Kare. Şimdi bu kısım bitti. bir bölü G'nin A'daki türevi G türevi A bölü G A'nın karesiymiş. O zaman şu ifadenin ispatı gayet kolay olacak. Bir temizleyelim önce burayı. Şimdi bundan emin olduk. bir bölü G'nin A'daki türevini bildik. Bulduk bunu. O zaman şuna geçebiliriz. Bunu da şöyle göstereceğim. F bölü G'nin A'daki türevi eşittir F çarpı bir bölü G'nin A'daki türevi. Şimdi çarpımın türevini uygulayacağım. Ne yapabilirim? Birincinin türevi F türev A çarpı ikinci, yani bir bölü G A artı Birinci aynen yazılıyordu çarpımın türevinden F A çarpı ikincinin türevi. bir bölü G türev A. Burada bunu biliyorum artık. O zaman F türev A bölü G A. Bunu yerine yazacağım. Eksi G türev A. O zaman eksiyi başa alalım. F A çarpı G türev A bölü G A'nın karesi. G A'nın karesi. Tahmin edeceğiniz üzere burada sadece payda işlemek kaldı. G A ile G A ile genişleteceğim bu ifadeyi. O zaman ne olacak? F türev A çarpı G türev, pardon G A eksi F A çarpı G türev A bölü G A'nın karesi. G A'nın karesi. Bitti. Bu kadar. Ee, ne dedik? F ve G A'da türevlenebilir. G A sıfırdan farklı. O zaman F bölü G'nin A'daki türevi birincinin türevi çarpı ikinci eksi birinci çarpı ikincinin türevi bölü G A'nın karesi. İkincinin karesi. Şimdi isterseniz bir ispat daha yapalım. Hatta tam yapmayalım. Ben fikri vereyim ve geri kalanı size bırakayım. Çünkü e, çarpımın türevinde ne yaptığımızı hatırlarsanız benzer bir şey olacak. Buraya bir giriş fikrini yazayım ben önce. Yine doğrudan tanımdan bahsedeceğiz. F bölü G'nin A'daki türevi demek için şuraya yazalım. Limit h sıfıra giderken ne diyeceğiz o zaman? F bölü G A artı H eksi F bölü G A, şöyle yazalım, bölü H. Bunu bir adım daha açayım, daha sonra size bırakayım. Bu ifadeyi limit h sıfıra giderken F A artı H bölü G A artı H eksi F A bölü G A şeklinde yazabiliriz. Bölü H. Daha sonra payda eşitleyebiliriz. Limit h sıfıra giderken payda eşitle F A artı H çarpı G A eksi F A çarpı G A artı H bölü, umarım okunuyordur, G A çarpı G A artı H çarpı H. Paydada da bu var. Şimdi yapacağımız şey aslında, renkli kalem var mı? Kırmızıyla görünmez herhalde. Yapacağımız şey aslında çarpımın türevindeki gibi. Ee, şuraya, şuraya bir şeyler ekleyeceğim.
Sanırım F A çarpı G A eklemem yeterli olur. Aynen. F A çarpı G A ekle ve çıkar. Daha sonra oradan sonra ispatı devam ettirebilirsiniz. İkinci ispatın da e, mantığı bu şekilde. Ama bunu özellikle vermek istedim. En temelden, en ilkel haliyle ispatlamaya çalıştık. Elimizde bir de e, bir bölü G'nin A'daki türevi var. Bu da bonus oldu. Umarım verimli bir video olmuştur. Şu sıra böyle türevle ilgili ispatlarla karşınızda olmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Okay.